Esaret 161. Bölüm Fragman Analiz. Işika kendini Şamşir'e kabul ettirmek için bir sürpriz hazırlamıştır. Rupendra ile alakasının da iyi olduğundan bahsedecektir. Rupendra ise umarım bir gün babam seni kabul edecek diye umut etmesini isteyecektir. Annesi Işika'nın sürprizini göstermek için mutfağa çağıracaktır. Kamla mutfaktaki eşyaları görünce kimin getirdiğini soracaktır. Rupendra ise bunları gelininin getirdi. Bu hediyelerle artık soba dumanı gözlerini yakmayacağını söyleyecektir. Rupesh ise Işika'ya çok akıllı olduğunu, bunu onlardan bile sakladığını söyleyecektir. Bu karı koca arasındaki bir sır, kimseye söylenmez diyerek sebebini açıklayacaktır. Artık ellerinde yara olmayacağını söyleyecektir. Halası ise mutfaktaki eşyaları görüp Şamşir'e haber verecektir. Ranvir ise çay içeceğini, o sırada Purvi'nin üniformasını ütülemesini isteyecektir. Ama Purvi üniformayı yakınca Ranvir kızıp köpürecektir. Purvi açıklamasına izin vermesini isteyecektir. Şamşir ise gazı ve mikseri kullanamayacağını, defolup gitmesini söyleyince Işika bunların hepsini kendi parasıyla aldığını söyleyecektir. Şamşir ise bu kez paranın nereden geldiğini soracaktır.